Beyaz eşya ve mobilyaya ait bütün merak ettiklerimizi Muhammed Bey bugün cevaplayacak. Hep birlikte Muhammed Bey'i tanıyalım. Muhammed Bey merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Öncelikle Giresun'umuza hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkür ederiz. Sizleri ve güzel Giresun'u gördük, çok daha iyi olduk. Burada neler hizmet veriyorsunuz?
Ee, şöyle söyleyeyim, mağazamız mobilya, beyaz eşya, ev tekstili, züccaciye, halı e, ve birçok ev aksesuar e, ürünleri olarak hizmet vermekte. E, müşterilerimiz mağazamıza geldiğinde bir ev için ne gerekiyorsa, alması gereken ne varsa hepsini mağazamızda bulabilmekte.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Ee, şöyle aslına baktığınızda bizim e, mağazamız şirket olarak bin dokuz yüz altmış yediden beri hizmet vermekte. E, ama beyaz eşya, mobilya, e, züccaciye, halı, ev tekstili gibi ürünleri doksan yedi yılından beri satmaktayız.
Bu küçük ev aletlerini, eşyalarınızı biraz daha açabilir misiniz müşterilerimize, e, izleyicilerimize?
Tabii şöyle e, biz beyaz eşya olarak Bosch marka ürünlerini satmaktayız. E, mobilyada Kilim Mobilya bayisiyiz. E, halı olarak Angora halı, Kaşmir halı, Bahariye halı gibi birçok kurumsal markayı satmaktayız. E, Züccaciye'de Emsan bayisiyiz. E, ev tekstilinde Özdilek bayisiyiz. Yani çalıştığımız firmalar kurumsal olarak müşterilerimize en iyi hizmet vermeyi e, ilke edinen firmalar. Ondan dolayı öncelikle kaliteli ürünleri biz mağazamıza koyarken kendi evimize nasıl alıyorsak, inceleyip sık dokuyorsak müşterilerimize de aynı kaliteyi sunmak niyetindeyiz.
Peki Muhammed Bey, e, çeyiz için alışveriş yapmak istediğimizde böyle bir paketiniz var mı?
Tabii e, öncelikle şunu söyleyeyim. E, müşteriler mağazamıza geldiğinde e, birçok ürünü en uygun fiyata, en cazip fiyatlarla e, almaya geliyor. Biz bunu e, müşterilerimizin e, bize gelen e, tepkilerinden de anlıyoruz. Çünkü biz e, malı alırken hani hep kazanırız e, şeyi vardır ya ilkesi. Biz malı alırken en ucuz almayı ilke ediniyoruz. Satarken de müşterimize en kaliteli ürünü en uyguna verme niyetindeyiz. E, kampanyalarımız da oluyor. Mesela yazın özellikle e, düğün paketleri, e, beyaz eşyada çamaşır makinesi, buzdolabı, televizyon, bulaşık gibi belli başlı ürünleri içeren kampanyalar. E, tabii ki yani birçok zamanda, birçok e, sezonda bunları yapıyoruz.
Yani bu ürünler her bütçeye, her kesime hitap edebiliyor, doğru mu?
Tabii tabii. Ya şöyle, şimdi insanlar bazen e, bakıyorum bazı yerlerde belli kalıplar var.